Merhabalar, ben Damla Akduman, Goccias Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda beraberce bu iki renkli motifi örüyoruz.
Videoya kısa bir ara. Sizlere katıl butonundan söz etmek istiyorum. Katıl butonuna tıklayarak oradaki seçeneklerden birini kendinize göre değerlendirip bana destek olabilirsiniz. Bütün katıl destekçilerime kucak dolusu sevgiler, teşekkürler.
Motifi tercih ettiğiniz herhangi bir iplikle örebilirsiniz. Önümde görmüş olduğunuz sol taraftaki büyük motif %100 organik koton iplerle örüldü. Markası yok, sarma grubudur. Diğerleri ise 4 mevsim koton ipler. Siz de dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Çok yakında bu motifle, şu elimdeki iplerle bir proje hazırlayacağım. Öncesinde de size motifin anlatımını bırakmak istedim. İpine göre tabii ki tığ numarasını da tercih edebilirsiniz. Şimdi ben yine 4 mevsim koton ipleri kullanacağım. Bunun için de 3 milim tığ ile öreceğim. Bunu belirtmek isterim. Hemen motifin yapımına başlayalım. Şöyle kadrajı ayarlayıp aynı hanım dilendi babaanne karelerini örer gibi parmağıma doluyorum. Çünkü ben sihirli halka içine çalışacağım. İlk olarak ilmeğimi çıkartıp bir kere kilitledikten sonra yükseliyorum. Parmağımla şu şekilde tutup döndürüp içine yeniden batıyorum ve bir yalancı sahte trabzanla ilk bacağımı örüyorum. Sizler burada dilerseniz zincirle de yükselebilirsiniz. Hemen yanına iki tane daha ikili trabzan ördüm. Arada iki zincirim var. Aynı üçlü gruptan bir tane daha örüyorum ikili trabzanlar ile. Buradaki grup sayısını ikiye tamamladığımda şurayı biraz küçültüp yeni rengimi alıyorum. Bu ipi şöyle sıkıştırıp tığımda hemen yeni rengimi ilmeğin içinden çıkartıyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra sihirli halkanın içine bu ip burada kalıyor, bakın kahverengi ipi hemen arkaya alıyorum. Burada bekliyor sırasını. Boşluğun içine gelip 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, yeniden 3 tane ikili trabzan örüyorum.
Sihirli halkanın ortasına sıkıştırıp iyicene burada bir zincir çekiyorum. Şu burada kahverenginle örmüş olduğum ilk trabzanın içine batıp, bu arada arkadaki ipi de gizlemek istediğim için tığın üstüne alıyorum. Sarı ipimi ilmeklerin ve trabzanın tepesinin içinden şu şekilde geçiriyorum. Bakın, geçirip ortaya geliyorum. Yükseldim. Tığımın üstüne ilmeği alıp motifimi tersine çeviriyorum. Ve hemen bu köşenin boşluğuna batıyorum. Ve yine yalancı trabzanımı örerek sizler burada 3 zincir çekebilirsiniz. 3 adet ikili trabzana tamamladıktan sonra arada zincir çekmiyorum. Eğer ihtiyaç hissederseniz geçişlerde arada da bir zincir kullanabilirsiniz. Köşeye geldim. Köşenin içine bir üçlü grup ikili trabzanlarla arada 2 zincir, yeniden 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Buradaki boşluğa gelip bir tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra tığın üstüne ipimi aldım. Şu ipi de tekrar tığımın üstüne alıp gizleyeceğim. Onunla birlikte öreceğim. Bir tane daha örüyorum. Hem de bu şekilde motifimi de sağlamlaştırmış oldum. Ve burada şimdi artık bakın zaten bu ip de bana bakıyor. Demek ki sıra ona geçişe de geldi. Burada bir zincir çekip bu ipi bırakıyorum ve kahverengi ipi alıyorum. Kahverengi ipi ilmeğimin içinden geçirdikten sonra sarı ipi arkadan şöyle bir sıkıştırıp bir de zincir çekeceğim burada. Tığın üstüne yeniden ipimi aldıktan sonra şurada görmüş olduğunuz uzayan kahverengi ipe de arkası tığın üstüne alıp buradaki boşluğun içine geliyorum ve hemen 1 ve 2 bu şekilde ördüğüm bir trabzanla kahverengi rengine geçmiş oldum. Şurada duruyor bakın. Sarı ip, onu sonra gizleyeceğim. Hemen yanına iki tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra buradaki boşluğa gelip hemen 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Buraya geldiğimde yeniden üçlü grubumu ikili trabzanlarıyla örüyorum.
Sırada buraya gelip, yalnız buraya geldiğimde bakın şurada ilk battığım yer, şurada bir sarı geçiş var ya, onun dibindeki trabzana batıp ilkini o şekilde örüyorum. Bakın şurada dibinde hemen şunu şöyle yukarıya çekip sarının dibine batıyorum ve ilmeğimi de oradan çıkartıp şu şekilde sarıyı mümkün olduğunca gizlemeye çalışıyorum. 1. Tekrar şu kahverengi ipi de tığımın üstüne alıp onu da öreyim. Bu defa onu tamamladıktan sonra bu orta köşe boşluğuna geldim. 2 ve 3. 3 tane ördükten sonra bir zincir çekip buradaki sarının tepesine batıyorum. İlmeğimi içinden kaydırarak çıkartıp tığdaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Daha sonra yükselip döndürüp tığın üstüne alıp motifimi döndürüyorum. Ve buradaki köşenin içine şu ipi de alıp tekrar üstüne öreyim. Bir ikili trabzanımı fake olarak örüyorum. Sonra yanına iki tane daha ikili trabzan ve buradaki boşluğa geleceğim. 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Köşeye geldim. Yine 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir, yeniden 3 tane ikili trabzan. Buradaki boşluğa geldim. 3 tane ikili trabzan ve artık bu köşedeyim. Bu köşeye geldiğimde de bakın bu sarının dibine hemen şuraya da kahverengi ipe biraz evvel tam tersini yaptığım noktada batıp bir ikili trabzan örüyorum ve daha sonrasında yanına batıp ikili trabzanlarımı 3'e tamamlıyorum. Ve burada bir zincir çektikten sonra kahverengiyi bırakıp sarıya, kahverengi ipi bırakıp sarıya geçeceğim. Sarıya geçtikten sonra hemen bir zincir çekiyorum. Tığın üstüne de ipimi alıp bulunduğum yere bu ipi de öne alıp bakın bu ipi öne aldım. Sonra buradaki boşluğa batıyorum ve 1 3 kere de çıktım. Pardon, 2 kere de çıktım ama tığda sonunda 2 ilmek oluyor. Sizi şaşırtmasın fazla sardığım için.
Üçüncü. Boşluğa geldim. 3 tane. Bu arada ipleri ayırayım, karışmadan devam edelim. Tekrardan köşedeyim. Arada 2 zincir. Boşluğa geldim. 1, 2, 3. Şimdi buraya geldiğimde yine bakın buradaki kahverengi ipin olduğu yerin dibine batıp mümkün olduğunca orayı kamufle ederek geçiş yeri belli olmasın istiyorum. 2 ve 3 ördüm. Burada bir zinciri çekip, pardon, bir zincir çekip buradaki trabzanın tepesine batıp ilmeğimi çıkartıyorum. İkisini bir örüp yükseldim. Döndürüp tığın üstüne aldım. Hemen dibine batarak yalancı trabzanımı ördüm. Sizlerin 3 zincir çekerek devam edebileceğiniz bir yer. Yanına 2 tane ikili trabzanımı ördüm ve trabzanlarımı örmeye devam ediyorum boşlukların içine. Bu köşeye kadar geldim. Şimdi yine üçlümü öreceğim ama bakın yine burada dibine batıp orayı mümkün olduğunca söylediğim gibi gizlemeye çalışıyorum. Geçişim belli olmasın diye. Daha sonra bir zincir çekip sarıyı bırakıyorum. Tığdan <laughs> çıkmıyorum tabii ki. Kahverengi ipimi alıp bunu böyle sıkıştırayım bir daha. Kahverengi ipimi alıp içinden geçirdikten sonra bir de zincir çekiyorum. Tığın üstüne ipimi alıp şu kahverengi yukarıya çıkan ipi de alıyorum ve dibine batıyorum. Bir kere burada çıktım ve tığdaki 3 ipi de bir kere daha çıkıp iki kere de çıkışımı tamamladım. Yanına 2 tane daha ördüm. Şimdi burası artık buraya gelene kadar aynı. Bildiğimiz mantıkla boşlukların içine üçlü gruplarımı örüyorum.
Buraya geldiğimde bakın yine dibine batıp böyle kamufle etmek istediğim yerdeyim, belli olmaması açısından sarının. Aynen o şekilde batıyorum, geriye alıyorum ve yanına iki tane daha örüp 3'e tamamlıyorum sayımı. Daha sonra bir tane zincir çekip ilk buradaki sarıya örmüş olduğum sarının tepesine de batıyorum ve ilmeğimi içinden çıkartıp ortada kalıyorum. Yükseldim, döndürdüm üstüne, pardon döndürdüm üstüne aldım. Aynı zamanda motifimi de döndürdüm ve ilk yalancı trabzanımı ördüm. Yanına iki tane daha, köşenin içine iki tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra boşlukların içine üçlü gruplar halinde ikili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Geçişe kadar, şu köşeye kadar aynen devam edelim. Burada köşeye kadar ilerledim. Yine bakın bu geçiş olan yerde kamufle etmek adına dibine batarak örüyorum. Bir, biri dibine batıp diğer ikiyi de köşe boşluğunun içine örüyorum. Ve daha sonra burada bir zincir çekip yükselip, pardon, bir zincir çekip ipi bırakıp yeni ipi alıyorum. İçinden geçirdikten sonra bunu arkadan bir sıkıştırıp burada da bir zincir çekip tekrar tığın üstüne ipimi alıp şu arkadan gelen ipi de alıyorum ve köşe boşluğunun içine batıp önce ikisini sonra tığdaki üçünü birlikte örüp yanına iki tane daha ikili trabzanı örüp boşluklara üçlü gruplarımı örmeye devam ediyorum. 5 sıra halinde örüp tamamlayacağım. Buraya geldiğimde burada dibine batıp ördüğüm yerdeyim. Hani gizlediğim yerdeyim. Dibine battım. Şimdi üstünden örüyorum. Ve son üçlü grubumu örmüş oldum. İki zincirimi çekip buradaki trabzanın tepesinden kaydırarak çıkartıp ipimi kilitleyeceğim.
Ve tabii ki burada kahverengi ipimi de kesiyorum. Onları gizleyeceğim. Burada artan ipleri de zaten yürütmüştüm biliyorsunuz yeteri kadar. Onları da kesip şöyle içinde de kaybediyorum. Burada da bunu keselim. Tamam. Bunları da gizledikten sonra bu şekilde motifim hazır. İstediğiniz birçok projede dilediğiniz gibi kullanabileceğiniz, birçok renk kombinasyonu yaratabileceğiniz bir motif. Tabii ki dilediğiniz ebatlarda da örebilirsiniz. Hemen bunun ardından gelecek videoda bir projede birlikte öreceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir ve anlaşılır bir video olmuştur sizler için. Sevdinizse her zaman olduğu gibi bir kalbinizi istiyor olacağım. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.